Pülümür ilçemiz malum hem Kuzey Anadolu fay hattı hem Doğu Anadolu fay hattının kesiştiği noktanın arasında kalmaktadır. Geçmiş yıllarda ciddi depremler atlatmış. Önümüzdeki süreçte de deprem ve yer bilimcilerinin özellikle vurguladığı risk taşıyan bir ilçe olduğu sürekli gündeme gelmektedir. E, tabii konutlarla ilgili ciddi yollar alındı. Meydanlar Mahallesi'nde e, afet konutları ile ilgili ihale süreci de tamamlandı. TOKİ e, faaliyete de başladı. Konutlar yapılmaya başlandı. Rezerv alanı ilan edilen bölgelerimiz oldu. E, sonuç alınamasa da e, en azından bunlarla ilgili çalışmalarımız e, devam ediyor. E, yalnız e, burada e, önem arz eden e, ilçenin giriş ve çıkış noktaları. E, Mutu Köprüsü'nde tek bir e, köprü var. Mutu tarafından girişte Erzincan tarafında bağlantı olan, karayoluna bağlantılı olan tek bir köprümüz var. Bu köprüde e, ellili altmışlı yıllarda yapılmış, e, oldukça eski, e, tahrip olmuş, e, depremde de risk oluşturulabilir ise bu giriş yolumuzu kapalı olmasına neden olacaktır. E, daha önce karayolları bölgede jeolojik etüt çalışması da yaptılar. E, sondaj çalışması yaptılar. E, yapılmasıyla ilgili bir süreç başladı ama e, henüz bir net sonuç çıkmadı. E, bunun yapılmasının elzem olduğunu e, ben de ifade etmek isterim. Yani olası bir depremde e, herhalde destek anlamında, gerek e, müdahale anlamında, gerek yardım anlamında gelecek e, tek noktamız. E, diğer tarafta Tunceli tarafında da vadi olmasından kaynaklı e, olabilecek depremler sonucunda kaya düşmesi e, anlamında bakıldığında tek e, bu tarafın daha e, yangın açısından müdahale için uygun olduğunu, Tunceli tarafının e, dağlık olmasından ötürü daha zor ulaşım sağlanması konusunda bu köprünün çok özel önem taşıdığını vurgulamak isterim.